Şu anda thumbstick'le bunu bu bölge etrafında aşağı yukarı döndürebiliyorum, tamam mı? Tam vermese de sonuçları optimize değil, şu anda bayağı yavaş çalışıyor.
Müthiş. Of of, harika ya. Xbox'ın controller'la yapıyorsun değil mi onu? Evet.
Aha.
Çok çok güzel. Büyük gelişme, büyük ilerlemeler. Harika. Tebrik ederim.
Ne?
Bu arada yazıcı son bacak değil mi kısmını yapıyor.
Evet. Hı. Tamam.
Hmm,
Bunun olayı şu anda. Üzerine yerleştirdiğim şu kart üç tane servoyu üzerine bağlıyor. Şuradaki iki portla artı eksisini birleştiriyor. Bu sadece servolara güç veriyor. Şuradaki üç kablo da data kablosu. Servoların pozisyonlarını belirleyen esas data kabloları. Her üçü içinde bir kablo. Ve hemen bir demo çalıştıracağım. Hı. Güzel, tamam. Çalışıyor.
çok iyi.
Sadece eksi pinlerini de birbirine bağlamam yetiyor.
Harika.